Değerli izleyenler, Türkmenistan'da Balkanabat Uluslararası Havalimanı açıldı. Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov tarafından gerçekleştirilen açılış töreninde ülkedeki ulaştırma sektörünün güçlendirildiği vurgulandı.
Türkmenistan ulaştırma altyapısını her geçen gün güçlendiriyor. Son 15 yıl içinde Aşkabat, Türkmenbaşı, Türkmenabat, Mari ve Kerke havalimanlarının faaliyete geçtiği Türkmenistan'da son olarak Balkanabat Uluslararası Havalimanı açıldı. Balkan eyaletinde gerçekleştirilen açılış törenine Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov başta olmak üzere hükümet üyeleri, milletvekilleri, diplomatik misyon temsilcileriyle uluslararası kuruluşların temsilcileri katıldı. Açılışta konuşan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov, sosyoekonomik kalkınma programı çerçevesinde ulaştırma ve sivil havacılık sektörünün geliştirilmesine önem verildiğini belirtti. Berdimuhamedov, Uluslararası Barış ve Güven Yılı içinde Türkmen halkının refahını artıracak olan Balkanabat Havalimanı'nın açılışının hayırlı olmasını diledi. 5267 metrekareye kurulu Balkanabat Havalimanı 3 katlı terminaliyle saatte 100 yolcuya hizmet verecek. Havalimanına Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü ve Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği tarafından dünya standartlarına uygunluğunu teyit eden bir sertifika verildi.